Messi kendini gösterdi. Topu aldı. Messi çekti. Kaleye baktı. Yerden Messi. Messi. 300. Gol geldi. Messi aldı, çekti, golü attı. Köşeden avladı Cuellar'ı. Barcelona 25 öne geçiyor. Lionel Messi. 1-0 önde. Barcelona gol işte Messi'den. Tam köşeye. Lionel Messi. Bu top. Şimdi hızlı hücum Sporting Gijon'dan. Yerden pas. Şimdi vuruş ve gol geldi. Sporting Gijon beraberliği yakalıyor 27. dakika. Castro. Carlos Castro 1-1. Hemen cevap veriyor Sporting Gijon. Carlos Castro. Barcelona'nın golünün ardından beraberliği buluyor Sporting Gijon. İşte hızlı hücum. Savunmanın arkasına bu pas. Ve gol vuruşu geliyor Carlos Castro'dan. 1-1. Üst üste goller.